Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yapılıp işlenmesi haram olan içki içmek, faizli bir iş yapmak, haram temas etmek, namahreme bakmak, tutmak gibi bir işi yaparken, haram bir işi yaparken Bismillah dese bir insan, besmele çekerek yapsa o işi. Mesela yemek için domuz keserken Bismillah dese, bunun dini durumu nedir? Eğer bunu bilinçli bir şekilde, yani bu domuz bize helal gibi yapıyorsa, ne var bu faizde der gibi gidip imza atarken Bismillah diyorsa, bunun kafir olduğunda bir şüphe yoktur. Bu Allah ile alay etmektir. O hükmün haram olduğunu kabul etmemektir. Ama böyle bir kastı yok da dil alışkanlığıyla Bismillah deyip faizli bir anlaşmaya imza atıyorsa, şarkıya, haram bir şarkıyı söylerken, kadeh kaldırırken Bismillah, yani adet böyle diye yapıyorsa, kastı, hakaret kastı yokken yapıyorsa, inşallah bu dinden çıkmak, kafir olmak değildir ama bir masiyettir. Tövbe edilmesi, istiğfar edilmesi, tekrar yapılmayacağına karar verilmesi gerekir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.